Başlıyor muyuz abi?
Başlıyoruz.
Başlamasak mı? Yol çok uzun. Ama artık çok geçti mi? Çünkü bir derdimiz var ve bir şeyler yapmamız lazım. O zaman başlıyorum. Evet, yeni kanalımız Yaşam Üçgeni'ne hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim yaşam üçgenimiz sağlık, doğa ve bilim. Bu kanalda da buna yönelik içerikler üretmeye çalışacağız. Ve ilk serimizde afet üzerine olacak. İlk seriyi açıyorum. Bu ilk seride afet ve acil durumlara hazırlanacağız. Bunu konu edeceğiz. Ve bir afete hazırlanırken sizleri de buna tanık etmek, ortak etmek, ekibimize dahil etmek istedik. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü afeti yönetmek yalnızca devlet tarafından yapılabilecek bir şey değil. Bireylerin de buna ortak olması, yani bizlerin de bu konuya katkı sağlaması gerekiyor. Evet, afetten korkuyoruz. Ben korkuyorum. Muhtemelen sizlerden de korkanlar vardır. Ama korkarak bundan kaçamayız. Bunu göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla bunu normalleştirip sıradan bir şey haline getirmek hedefimiz. Ve tane tane anlatarak afete hazırlanacağız. Sizleri de bu konuya dahil etmek istiyoruz. Yapmak istediğimiz şey bu. Aslında baktığımız zaman devlete çok iş düşüyor ve insanlar devlet bizi bu işten kurtarsın, bir şekilde bu afet olayını, özellikle depremi çözsün istiyor. Ama bu çok mümkün değil. Çünkü devletin görevi kanunlar çıkartmak. Evet, yapılacak çok şey var. 99'dan sonra çok hızlı bir süreç gelişti. Aslında birçok şey yapıldı ama yapmamız gereken daha çok şey var. Yerel yönetimler bunların takibini yapıyorlar. Üniversiteler bu konuda bilim üretmeye çalışıyorlar. Yani bize doğruları göstermeye çalışıyorlar. STK'lar insanları bir araya getirip örgütlüyor ve bir şekilde toplumsal bir bilinç yaratmaya çalışıyor. Ama aslında burada temel olan şey bireyler, yani bizleriz. Çünkü bu az önce saydığım şeylerin hepsi soyut kavramlardı. Yani içindeki insanlar olmadan sadece taş duvarlar. O kurumları var edenler insanlar. Yani bizlerin bunu fark etmesi lazım ki bir şekilde ilerleyelim. Evet, sürece başlarken size bazı kavramlardan bahsetmem lazım. İlk kavramımız olay. Aslında olay dediğimiz şey sevgilinizin elini tutmak, elinizdeki bardağın yere düşmesi ya da dünyaya meteor düşmesi, bunların hepsi birer tane olay. Yağmur, yer sarsıntıları ve volkanlar, bunlar da doğal olaylar. Ve bunlardan bazıları bize zarar verebilir. Aynı depremde olduğu gibi. O zaman bu eylemler bizim için birden bir afete, tehlikeye dönüşürler. Bunlar belli bir zamanda ortaya çıkarlar. Can, mal, kültürel veya ekonomik kayıplar yaratabilirler. İşte o zaman biz bunlara tehlike diye sınıflandırırız. Genellikle tehlikelerin durduramayız ya da yavaşlatamayız. Depremde olduğu gibi. Bugün deprem olacağını bilim insanları söylüyorlar ama ne zaman olacak ya da bunu nasıl durduracağız? Bununla ilgili henüz bilimsel bir veri ya da bir çalışma yok. Bu şu an mümkün değil. Tehlikeler de genellikle böyle durdurulamaz olaylardır. Aslında burada yapmamız gereken şey buna adapte olmak. Yani bu tehlike dediğimiz şeyle, daha doğrusu bu doğa olaylarıyla beraber yaşamayı öğrenmek. Peki öğrenemezsek ne olur?
İşte öğrenmezsek bizim için bazı kayıplar doğmaya başlar. İşte bu kayıpların gerçekleşmesi olasılığı risktir. Tehlikeleri ortadan kaldırmak zor ancak riski yönetebiliriz. Bugün gelinen noktada zaten afet yönetimi denen şey de çoğunlukla hazırlık evresi, yani risk yönetimi evresi oluyor. Yani bizim şu an yaptığımız şey aslında bir nevi olacak olan afeti öncesinden yönetmek. Bir olayın bizim için tehlikeye dönüşmesinin asıl faktörü kurguladığımız yaşam biçimleridir. Yani fay hattına yakın bir bölgede iyi kentleşememek, buna uygun evler yapamamak aslında yer sarsıntılarını bir afete dönüştürür. Yağmurun yağması basit, güzel ve hatta bazen de romantik bir olaydır. Tabii küp şekerden bir evde oturmuyorsanız. Yağmurun çiseleyip kayıplara neden olduğunda oluşan hasarı eğer kendi başımıza halledebiliyorsak bu bir acil durum olur. Ülkemizde de bunları sık sık yaşarız. Mesela geçmiş yıllarda yaşadığımız terör saldırıları, uçak kazaları, yangınlar ve benzeri küçük çaplı depremler, bunlar acil durumlardır. Ve biz bunları kendi yaşadığımız bölgede, kendi kapasitemizle halledebiliriz. Ancak yoğun bir yağmura maruz kalırsa bu küp şekerden evimiz, işte o zaman şartlar biraz daha zorlaşır. Ve komşularımıza, başka illerden insanlara, hatta başka ülkeden insanların yardımına ihtiyaç duyabiliriz. Yani kendi kapasitemizle durumla baş edemeyiz ve bu bizim için artık bir afete dönüşmüştür. Depremler her zaman afete dönüşmezler. Örneğin geçmiş yıllarda İstanbul'da bir deprem gerçekleşti. Ve evet, biraz panik olduk, iletişimimiz kesildi. Ama bu bir afet değildi. Bu bir acil durumdu. Afet bir olayın kendisi değil, aslında doğurduğu sonuçtur. Mesela 7.2 büyüklüğündeki bir deprem Japonya'da farklı, Arabistan çölünde farklı ve İstanbul'da farklı etkiler yapar. Bu da tamamen nasıl kentleştiğimiz ve hangi noktada durduğumuzla alakalı. Bilim insanları afeti sınıflamışlar. Doğa, teknoloji ve insan kaynaklı afetler yaşıyoruz. Ama aslında baktığımız zaman bunların temelinde insan var. Çünkü temelde bu doğal olaylarını afete biz dönüştürüyoruz. İnsan kaynaklı afetlerde ise savaşlar, endüstriyel kazalar, göçler ve benzeri afetler var. Bir diğer tanımlama ise jeolojik, klimatik, biyolojik, sosyolojik ve teknolojik olaylar. Ve hatta dünyada olan afetlerin büyük bir çoğunluğu, geçen yıl yapılan Dünya Risk Araştırması'na göre 31 afetin 28 tanesi klimatik, yani gökyüzüyle alakalı afetler ve muhtemelen önümüzdeki yıllarda bunları da daha sık göreceğiz. Bugün oluşan seller, kuraklık, küreselısınma, bunların hepsi aslında bu sınıfa giriyor. Oluş şekillerine göre aslında iki çeşit sınıflayabiliriz. Yavaş ve ani gelişenler. Yavaş gelişenler kuraklık ve benzeri afetler, ani olanlarsa deprem, sel, tsunami gibi afetler diye sınıflayabiliriz. Bir doğa olayını değerlerimizi riske atan tehlikeler haline biz getirdik. Şimdi bu yanlış yaşam tarzından dönmenin tam zamanı. İlk iş doğayla barışmak. Depremler, yağmurlar, çığ ve toprak kaymaları, bunlar sıradan birer doğa olayı aslında. Biz bunları normalleştirip hayatımıza bunu adapte etmeliyiz ki bu ortamda yaşayabilelim. Biz dünyayı yönettiğimizi zannediyoruz ama aslında tam olarak böyle değil.
Ya bir adım geriye çekilip doğaya saygı duyup onunla barışacağız ya da elimiz yüreğimizle yaşamaya devam edeceğiz. Tercih bizim. Peki biz neden böyle bir seri yapmaya karar verdik? Bireysel hazırlığın çok bir anlamı olmadığını düşündük. Toplumsal bir işbirliğine ihtiyacımız var. Yani komşum hazır değilse aslında ben de tam olarak hazır olmuyorum. Bunu şöyle örnekleyelim. Bir kış yola çıktınız, kar lastiğiniz, zinciriniz, her şeyiniz tamam. Ama önünüzdeki arabada bunların hiçbirisi yok. Bu durumda gitmek istediğiniz yere tabii ki ulaşamazsınız. Dolayısıyla toplumsal kaliteye ihtiyacımız var. Yani hep birlikte afete hazırlanmamız gerekiyor. Eğer sevdiğimiz, kendisinden endişe duyacağımız insanlar hazır değilse biz de tam olarak hazır olamayız. Ya da komşularımız, mahallemizde bulunan insanlar hazır değilse biz de tam olarak hazır olamayız. O yüzden biz sizinle bunu paylaşmak istedik. Sizi ekibimize dahil etmek istedik. Siz de sevdiğiniz insanlarla ya da beraber çalışmanız gereken komşularınızla, okul arkadaşlarınızla, iş arkadaşlarınızla ve ailenizle bunu paylaşın. Ve paylaştıkça daha güçlü bir ekip haline gelin. Bizi takip edin. Şimdi hep birlikte başlamanın tam zamanı. O zaman başlıyoruz.